Alternatif olabilecek yatay 16 gözlü marulluk ve yeşillik grubunu yetiştirmeye olanak sağlayacak olan hobi seti. Kolay kuruluma sahip. Zaten yetiştiricilik periyodunda da istediğiniz şekilde destek alabileceksiniz. Takıldığınız her yerde gerek yazılı olarak gerek sözlü olarak desteğini vermekteyiz. Şu anda genel bir videosunu atıyorum sizlere. Olması gereken malzemelerle NFT kanal, kapaklar, dirsek, dönüş, toplamda 20-25 litre kadar bir depo. Zaman saati, besinleri, pH düşürücüsü, pH metresi, EC metresi, yani fidenizi dikip gerekli uygulamaları yaptıktan sonra keyifli bir şekilde ürününüzün yetiştiğini takip edebileceksiniz. Sormak istediğiniz soruları gerek telefonla gerek de mesaj olarak sorabilirsiniz. Teşekkür ederim.